Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Namazın faziletiyle ilgili okumamızı yapacağız inşallah. Kelime-i tevhidden sonra İslam'ın en önemli ibadeti bildiğiniz gibi namazdır. Namazın üstünlüğünü, fayda ve tesirlerini bütünüyle anlatmak mümkün değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim imandan sonra en fazla üzerinde durduğu ve değer atfettiği ibadet namazdır. Dosdoğru ve muntazam olarak kılınan namaz, imanın artmasına ve hayatın İslam üzere devam etmesine vesile olur. Bir mümin için namaz, maddi ve manevi başarının temel dayanağıdır. Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Ayetlerinde bu açıkça görülmektedir. Bu ayetlerde hayatın her safhasında yapılan bütün ibadetlerde ve faaliyetlerde başarının dayanağı ve kaynağı namaz ile sabra bağlanmıştır. Namaz, dünya ve ahiretle ilgili her olgunluğun başıdır. İmanın en büyük güçlendiricisi ve amellerin dayanak noktasıdır. Allah Teala'ya yaklaşmanın ve onun sevgisine erişebilmenin yolu namaz ibadetiyle mümkündür. Mümin namaz vasıtasıyla alemlerin Rabbi olan Allah'a en içten dilekleriyle durumunu arz etmektedir. Kur'an'a sımsıkı sarılıp namazı dosdoğru kılanların ecrinin asla zayi edilmeyeceği belirtilmiştir. Namazların hakkıyla kılınması halinde, zekatların verilmesi halinde Allah'a ve peygamberine itaat edenlerin Allah'ın rahmetine ereceği vaat edilmiştir. Allah Teala'nın kitabını, Kur'an'ını okuyanların, namazlarını kılanların, Allah için gizli ve açıktan verenlerin asla zarara uğratılmayacakları ve onlara karlı kazancın verileceği açıklanmıştır.
En önemlisi namazlarını Allah'a saygı ve bağlılıkla samimiyet içerisinde kılanların mutlaka kurtuluşa erecekleri bildirilmiştir. Kur'an penceresinden bakıldığında namazın kurtuluşa, istikrara, güven ve huzura erdiren üstün bir ibadet olduğu görülür. Namaz öyle büyük bir ibadettir ki kulluk onunla hedefine ulaşır ve tamamlanır. Allah Teala'nın rızasına onunla ulaşılır. Hazreti Peygamber'in ümmet dairesine namazla girilir. İman onunla değer kazanır. İnsanlık onunla anlamını elde eder. Cennet onunla elde edilir. Hazreti Peygamberimiz namazın fazileti ve büyüklüğü hakkında çok önemli sözler söylemiştir. İlkeler açıklamış ve namaz cennetin anahtarıdır buyurmuştur. Görüldüğü gibi hadiste cennetin anahtarının namaz olduğu belirtilmiştir. Cennet kapıları bu anahtarla açılacak, cennete onunla ayak basılacak, ebediyet alemindeki bitmeyen yürüyüşe onunla devam edilecektir. Amellerin hangisi Allah Teala'ya daha sevimlidir diye Hazreti Peygamberimize sorulunca vaktine kılınan namazdır şeklinde cevap vermiştir. Bir başka rivayette, ey Allah'ın peygamberi, amellerin hangisi cennete daha yakındır diye sorulmuş. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz namazları vaktinde kılmaktır buyurmuştur. Beş vakit namazın Allah ile kul arasında bir sözleşme olduğu şöyle anlatılır. Allah beş vakit namazı kulları üzerine farz kılmıştır. Kim güzel bir şekilde abdestini alır, beş vakit namazı vakitlerinde kılar, rükusunu ve secdesini tamam yapar ve huşu ile onları yerine getirirse Allah Teala'nın katında o kimseye bağışlanma vaadi sözü vardır. Kim bunları yapmazsa Allah Teala'nın katında o kimseye bir ahit verilmiş bir söz yoktur. Dilerse onu bağışlar, dilerse onu azap eder. Bir başka rivayette ise Hazreti Peygamberimiz Allah Teala'nın şöyle buyurduğunu haber vermiştir. Ey Muhammed!
Ümmetine 5 vakit namazı farz kıldım. Her kim onları vaktinde kılmaya devam ederse onu cemaat cennete koyacağımıza söz verdim. Kim onları devam ettirmezse ona verilmiş bir sözüm yoktur. Görüldüğü gibi her iki hadiste de namazın Allah ile kul arasında bir sözleşme olduğu vurgulanmış ve sözleşmenin ana maddeleri Allah tarafından açıklanmıştır. Sözleşmenin şartlarını eksiksiz yerine getirenlere bağışlanma ve cennet sözü verilmiştir. Namaz hakkında belirtilen bu özel durum namaz ibadetinin çok üstün, çok muazzem bir ibadet olduğunu göstermektedir. Büyük günahlar işlenmedikçe kılınan 5 vakit namaz ve eda edilen 2 cuma namazı aralarında işlenilen günahlara kefarettir buyurulmuştur. Hadisten açıkça anlaşılacağı gibi 5 vakit namaza usulüne göre devam eden ve cuma namazını kılan kimselerin bu esnada işlediği küçük günahlarının temizleneceği belirtilmiştir. Şayet küçük, büyük günahları yoksa kendisine iyilikler yazılır, dereceleri yükseltilir. Büyük günahları varsa onların da hafifletileceğini ümit ederiz. Kim emredildiği şekilde abdestini alır ve emredildiği şekilde namazını kılarsa, önceden yapmış olduğu kusurlu ameli sebebiyle işlediği günah affolunur. İstikamet üzere olun. Bunun sevabını siz sayamazsınız. Şunu biliniz ki amellerinizin en hayırlısı namazdır. Hakkıyla abdest almaya ancak mümin riayet eder gibi hadisler namazın faziletiyle ilgili durumları açıklamış ve gerçekten bizlere önemli müjde vermiştir. Onun için değerli kardeşlerim, namazın kıymetini, ehemmiyetini bilmek lazım ve namaza önem vermek lazım. Namazı gündemimizden çıkarmamamız lazım ve inşallah bu dünyada da ahirette de namazla mutlu olacağız. Bu duygularla hepinizi hürmetlerimle, saygılarımla selamlıyorum.